Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde deneme amaçlı dikilen ceviz bahçesinde hasat başladı. TÜBİTAK tarafından desteklenen Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi ve Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün projesi kapsamında oluşturulan ceviz bahçesinde hasat gerçekleştirildi.
2015 yılında tesis ettiğimiz ceviz bahçemiz. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi ile birlikte bir proje çalışması olarak başladık biz buna. Bu bizim 4. verim yılımız. Yaklaşık 4-5. yılında 250 kilogramla başlamış olduğumuz verime ikinci senesinde 1800 kilo, üçüncü senesinde 3200 kilolara kadar çıktık. Bu sene beklentimiz de yaklaşık 6 ton civarında. Hasat ettiğimiz cevizleri enstitümüzün kendi satış noktasında, Tekirdağ'da Süleymanpaşa'da bulunan satış noktasında ve yine enstitümüzün kendi kurum içerisinde de satışını yapmaktayız.